Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, sizler de umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün nereye geldik arkadaşlar? Bugün İzmit Kocaeli'nde Seka Kağıt Fabrikası'na geldik. Size şöyle küçük bir kesit çekmek istedim. Çok merak ettim. Hep beraber gezelim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle eski resimler var. Bakın arkadaşlar, baskı. Biraz karanlık görünüyor olabilir. Evet arkadaşlar. Şöyle kocaman bir fabrika burası. Burası türbin dairesiymiş. Bir bakalım içeride ne var. Evet. Bakın şöyle. Böyle kocaman bir makine. Bakın Fatih Sultan Mehmet resimleri. Neymiş? Mecmuayı Tesaviri Osmaniye. Fransızca tıpkı basım güzel akça güzel resimden eser. Evet arkadaşlar. Şöyle basılmış kağıtlar. Kur'an-ı Kerim'i basmışlar. Ben şu makineyi merak ettim. Bu nedir? Şöyle kocaman bir şey. Bakalım. Alternatörmüş bu. Mekanik enerjiyi elektrik enerjisi çeviren düzenekmiş. Evet. Oo, çok güzel. Şöyle yukarıdaki. Karşıdaki tablolar çok güzel. Evet arkadaşlar, bu gördüğümüz küçük araç da kaynak makinesiymiş normalde. <laughs> Küçük tekerlekli bir araba gibi görünüyor ama kaynak makinesiymiş. O zamanlara ait. Evet arkadaşlar. Bunlar hep milattan önceki tarihler, dönemlere ait. Şöyle. Kısa kısa alıyorum arkadaşlar, sıkılmayın diye. Bu da Roma dönemine ait paralarmış arkadaşlar. Böyle.
Böyle Osmanlı dönemine ait. Bütün tarih burada. Yani yıllara göre iki bin on altı, iki bin on beş gibi gibi. Şöyle gezelim, geçelim. Osmanlı dönemlerine ait. Bu da Osmanlı dönemine aitmiş. Kocaeli ve yöresiymiş. Bu da Bizans dönemi. Çok güzelmiş. Şöyle küçük küçük kesitler alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burası Kocaeli'nde. Ee, Seka Kağıt Fabrikası eskiden öyleymiş. Osmanlı döneminden e, Cumhuriyet dönemine sarkan e, bir fabrika. Sonradan kapatılınca müzeye çevrilmiş. Bence de güzel yapılmış ama keşke kapatılmasaymış, iyi olurmuş. Ama şu anda müze olarak da eski tarihi görmek çok güzel. Evet, burada da tarihi eserler çıkmış. Bakalım burada ne var? Hmm, evet. Bunlar neymiş? Yine aynı. Eski paralar. Karşıda öyle tarihi eser. Şöyle kalıntılar. Evet, fabrika kurulurken temelinde böyle tarih çıkmış. Uygarlığın kalıntıları diye yazıyor. Bakın şöyle. Bunlar hep eski döneme ait kalıntılar. Evet, kazılardan çıkan. Bunlar neymiş? Pişmiş toprak kaplar. Bakın şöyle yazıyor burada. Hmm. Şöyle bakalım.
Bu tarafta da aynısı var. Burada da kalıntılar var. Yani bina kurulurken, temelini kazarken böyle kalıntılarla karşılaşmışlar. Bakar mısınız karşıdaki tablo? Çok güzel. Şöyle. Bakın arkadaşlar, buradan aşağıya merdiven iniyor ama camla kapatmışlar. Aşağıda ne var? Bayağı aşağıya iniyor yani. Ne var orada tam olarak bilmiyorum. Dünya Savaşı ve Seka. Bakalım bu neymiş? Şalter, elektrik akımını kesen yağlı şalterlermiş bunlar. Ne kadar eski, ne kadar eski. Biz şu anda çok e, <laughs> gelişmiş bir şey, bir durumda yaşıyoruz galiba. Evet arkadaşlar. Bu da eski telefon. Bunlar o zamandan kalma kullanılan mühürler, mürekkepler, istampalar. Çok değişik eski zaman daktiloları. Bu neymiş? Bekçi kol saati. Çok ilginç. Anahtarlık ve daktilo. Evet arkadaşlar. Bunlar da böyle alabildiğine basınçla neyi ölçüyor hiçbir fikrim yok. Şöyle. Şu altta da var. Voltlar, amperler, kilovatlar. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Herhalde yine elektrikle alakalı bir şey. Hı, İzmit'te ha, elektriğini ve suyunu paylaşan fabrika. Evet arkadaşlar. Ne kadar eski. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok değişik geliyor insana. Evet. Burası da yine elektrikle alakalı. Hmm, bu da arka tarafı az önce gördüğümüz yerlerin kablolar. Şöyle.
Tarih, Osmanlı döneminden kalma bir tarihi yaşıyorum. Çok değişik. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, rica ediyorum. Desteklemeyi unutmayın beni arkadaşlar. <clears throat> Beğeni yapmayı unutmayın. Gelin kanalıma, gelin bakın neler var neler yok. Böyle sizlere değişik şeyler çekip izletmek istiyorum. Ben de geziyorum, ben de öğreniyorum. Hep beraber kanalımı büyütelim. Buyurun gelin, bekliyorum sizleri. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerimizi de yapalım, yorumlarımızı bol bol yapalım. Rica ediyorum sizden. Evet, burada da bir sürü şeyler var. Biraz yansıma yapıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Osmanlı dönemine ait. Paşalar, beyler, ağalar, hocalar, herkes burada. Bakın. Milli mücadele sonucunda Atatürk'ümüzün İzmit cephesi. Şurayı da şöyle bir alayım arkadaşlar. Bunlar da yine elektrikle alakalı. Eski döneme ait. Şöyle. Evet, burası da Doğu Galerisi salonu. Şöyle kağıtlarla birlikte. Neymiş? Seka'da kullanılan döküm kalıplarının bir araya getirilmesiyle oluşturulan modern sanat objeler. Hmm, güzelmiş. Evet, buradan kağıtlar gelmiş. Şöyle. Bakalım şimdi bu tarafta neler var.
Bizi takip ediyor.
Evet arkadaşlar. Burası da matbaa bölümü. Dizgi makinesiymiş. Evet arkadaşlar. Ara ara uçaklar geçiyor. Bu baskı makinesiymiş. Böyle. Kişisel resimler. Kesme makinesi. Tel dikiş makinesi. Zımbası. Masura makinesi. Çizgi makinesi. Bu da kesme makinesiymiş. Bu da şöyle bir şey. Zarf makinesiymiş. Bu da değişik bir şey. Zımparalama makinesi. Evet arkadaşlar, burası da böyle.